Herkese selamlar. İsmim Şeyda. Kanalıma hoş geldiniz. Bir bitenler videosuyla yine karşınızdayım. Elimde böyle biraz biriktirdiğim biten ürünlerim var. Onlar hakkındaki yorumlarımı paylaşacağım. Hızlıca başlıyorum. Evet, öncelikle bir rolondan bahsedeceğim size. Sinevo markasını şöyle göstereyim. Bu teen olanıydı. Kokusu değişiyor. Böyle daha genç kızlara yönelikmiş. Evet, birazcık daha tatlı bir koku. Hafif bir koku, meyvemsi. Ben önceleri böyle hani dikkat ediyorum aslında içeriği temiz olmasına açıkçası. Çünkü koltuk altı, lenf düğümlerin olduğu yer. Önceden Yves Rocher'in kullanıyordum. En son aldığımda da bundan tabii 2 sene önce yeşil çaylı olanını, yeşil olanını almıştım. Hamilelik döneminde onun bulantılarıyla o koku beni çok rahatsız etti ve bir daha onu kullanamadım. Hala da tahammül edemiyorum o kokuya. Halbuki önceden çok seviyordum. Sonrasında işte daha böyle ne kullanabilirim, içeriği temiz ne var diye araştırırken bu doğal roll-on olan Siveno markasıyla karşılaştım. Bunu almıştım. Çok memnun kaldım. Çok güzel kokusu, hafif, terletmiyor, koku yapmıyor, pis kokmuyorsunuz. Bence kesinlikle amacına uygun bir ürün. Hakkını veriyor. Alüminyum, paraben, alkol içermiyormuş bu arada. Güvenle kullanabilirsiniz yani. Şimdi bu bitti. Yenisini sipariş etmiştim. Yine bundan gelecek zannettim. Fakat Woman yazan geldi. Kokusu farklı sadece. Bu da yine tabii kadınlar için. Onun kokusu bir tık daha ağır ama beni hiç rahatsız etmedi. Aksine çok beğendim. Hatta bence bundan biraz daha etkili gibi geldi ya da bana öyle geliyor, bilmiyorum. Ama kesinlikle çok memnunum. Fiyatı yalnız çok arttı. Ben ilk aldığımda bunu 15 lira gibi bir şey almıştım. O zaman bile hani çok pahalı yuh falan demiştim. Şimdi işte 30'larda 40'larda satılıyormuş. Ben işte Trendyol'da bir indirimde tek fiyatına 2 tane aldım. Şimdi diyorum keşke bir çift daha alsaymışım. Ama yani bundan çok memnunum. Yenisini aldım bile. İkinci olarak göstereceğim ürün Simple markasının miseler makyaj temizleme suyu, yüz temizleme suyu. Bunu yani yalan yok, ben Simple'ın bütün ürünlerini seyahat boyu alıyorum. Çünkü bunlar daha çok indirime giriyor ve yeterli de oluyor. Çok seviyorum. Zaten miseler suyu anlattığım, miseler suları böyle kullandığım, tecrübe ettiğim miseler suları anlattığım bir video çekmiştim. Orada da söyledim. Benim favorilerimdendir. Kesinlikle bittikçe de alıyorum. Üçüncü ürünüm bir el kremi loccitane markasının. Loccitane markasının biliyorsunuz shea yağı meşhurdur. Kendi saf shea yağı da satıyorlar. İşte shea yağlı el kremleri. Sonra ne vardı? İşte tırnak eti peelingi falan vardı yanlış hatırlamıyorsam. El kremi çok meşhur diye ben aldım bu yağ içerenini, bunu yani. Ama kokusu <laughs> bana çok ağır geldi. Yani beğenmedim açıkçası. Krem olarak da çok katı bir kıvamı var. Ben böyle daha böyle su bazlı gibi hafif, daha akışkan kıvamlı kremleri daha çok seviyorum. Çünkü bence nemlendirmeleri de daha iyi oluyor. Hem de hissiyatı daha güzel oluyor. Bunda ama çok sürdüğüm zaman bir değişik bir yapı oluyor. Az sürsem yetersiz gibi geliyor. Bunun mesela lavantalısı var. O birazcık daha kıvamı yumuşak, hafif buna göre. Ondan daha memnunum. Ama bunu maalesef özellikle de kokusundan dolayı bana pek İyi gelmedi, sevmedim yani. Ama bu tarz kokuları seviyorsanız siz de sevebilirsiniz ama bir el kremine bu kadar para vermeye değmezmiş yani, çok da büyük bir fark yok. Bir diğer ürünüm de bir shinny gloss Maybelline markasının, şöyle göstereyim. Ben bunu çok seviyorum. Kalıcılığı, rengi, renk vermesi çok güzel. Kokusu çok böyle bir kokusu yok. Hani böyle rujların tatlı bir kokusu var ya, bunun öyle bir şeyi yok, onu söyleyeyim. Şöyle renk olarak da böyle pembe alt tonlu bakır gibi açıklayabiliriz. Nude'a çalıyor. Böyle çok şeftali gibi değil. Böyle hafif simli yaldızlı olduğu için bakır etkisi de var ama böyle pembe alt tonlu. Kesinlikle çoğu makyajla güzel olur. Çoğu ten rengine yakışır. Çok severek kullandım. Yani bu renkleri seviyorum. Herhangi bir marka bu tarz renk gördüğüm zaman uygun fiyatlıysa da özellikle alıyorum. Bunu da yine görürsem alabilirim. <laughs> Evet, bir diğer bahsedeceğim ürün makyaj temizleme diskleri. Pamuk, yani bildiğiniz makyaj pamuğu yuvarlak olanlardan. Önceden böyle bilinen, çok bildiğimiz o pamuk markalarından alırdım. Rossmann'de, Gratis'te falan gördüğüm zaman, diğer markalardan da. Sonra bunu Şok'ta gördüm. Fiyatı çok uygun. Yani belki BİM'lerde falan onlardaki de uygundur bilmiyorum ama bu benim aldığım diğer ürünlere göre çok uygundu ve çok severek kullanıyorum bu Yumak markası da. Şoklarda bulabilirsiniz. Artık böyle bittikçe oradan alıyorum. Bunu da göstermek istedim. Evet, konjac <laughs> süngerlerden şöyle. Benimki sanırım pembe killiydi. Yves Rocher'den almıştım. Bu böyle çok katı, sert bir şey ama ıslattığınız zaman yumuşacık oluyor. Fakat işte 3 ayda bir yanlış hatırlamıyorsam değiştirmek gerekiyor. Ama bir daha alacağım bir şey değil. Çünkü ben ipek keseyi çok daha seviyorum. Ya da o işte şarjlı silikon yüz temizleme cihazlarını da çok seviyorum ama yani sık sık keseliyorum zaten. Bu çok yumuşak, makyaj temizlemek için kullanırken de buna gerek yok. O cihazdan var çünkü. Yani bir esprisi yok bence. Yani ben yorumlara bakmıştım böyle süslü sözlüğe falan bunu almadan önce. Çok etkili, siyah noktaları temizliyor falan diye bir sürü güzel yorum görünce bir heves aldım. Fakat biraz hayal kırıklığına uğradım açıkçası. Bir daha alacağım bir şey değil. Aseton. Bu Watsons markasının asetonsuz oje temizleyicisi. Yani içerisinde aseton yok. Tırnaklarım aslında böyle hani sağlamdır fakat biraz hassas. Özellikle bu hamilelik, işte emzirme döneminde falan vücuttan tabii çok şey gittiği için tırnaklarda çok daha hassas ve kırılgan oluyor. Böyle pütür pütür olmaya başlamıştı yüzeyi. Sonra böyle asetonsuz oje temizleyicilere geçtim. Çok daha iyi şu an. Bunu da çok seviyorum. Daha önce de kullanmıştım zaten. Kokusu da çok rahatsız edici değil, güzel. Yine alacağım. Bir diğer bahsedeceğim ürün de Yves Rocher'in lip balm'ı.
Lip balmları çok seviyorum. Birçok videomda bunu belirtmiştim. Bundan da bahsetmiştim aslında. Yves Rocher'in lip balmlarında ben memnun değilim, sevmiyorum. Fakat bu işte geçen kış değil, ondan önceki kışta sanırım böyle bir seri vardı işte bademli falan. O zaman almıştım bunu. Bu diğerlerine göre çok daha nemlendirme etkisi olan yumuşak kalıcı bir lip balm. Güzeldi ama zaten istesem de bir daha aynısını bulamam. O kış için çıkmış bir üründü bu. Bu ürün de şampuan, Yves Rocher'in kepeğe karşı etkili şampuanı. Bunu da yine saç bakım videomda paylaşmıştım. Saçım böyle, benim saçlarım egzamaya da yatkın olduğu için böyle dibinde sivilcemsi yaralar, kabuklar oluyor. Çok kepek gibi değil aslında, bir rahatsızlık aslında. Fakat bu şampuanı kullandığım zaman ve Hindistan cevizi yağı sürdüğümde <laughs> sonraki ürünüm de o bu arada. Onlar çok iyi geliyor. Bundan ben çok memnunum. Başka şampuana geçtiğim zaman neden bu hatayı yapıyorum diye her seferinde kendime kızıyorum ve yine dönüp dolaşıp bu şampuana geçiyorum. Bir içerisinde zararlı sülfat yok. Silikon ve paraben de içermiyor. Yine sülfat var bu arada. Sodyum lauryl sülfat var. Ama o zararlı bir sülfat değil. Kısacası memnunum, yenisini aldım, kullanıyorum bile. Ve son olarak bahsedeceğim ürün bir Hindistan cevizi yağı procsin. Çok kullanıyorum. Bir sürü kullanım amacı var zaten Hindistan cevizi yağının ve hatta bu konuyla ilgili de bir videom var nasıl kullanıyorum diye. Farklı markalar kullandım. Life Co'nun kullandım. Life In var. Gratislerde bulabilirsiniz. Bir de Procsin'in var. Bu da yine soğuk sıkım güzel. Organik Hindistan cevizi yağı. Ben bunu Rossmann'da almıştım. Elimde de var yine aynısından 2-3 tane. İndirime girdikçe alıp stokluyorum açıkçası. Çünkü seviyorum. Memnun kaldım. İndirimde buldukça da almaya devam ediyorum. Bu arada Instagram'da da beni takip edebilirsiniz. Orada da her gün farklı paylaşımlarda bulunuyorum. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.